Siz neredensiniz gençler? Konya İdadisi'nden mi yoksa İzmir İdadisi'nden misiniz?
De bakayım uşağım, neresindensiniz?
Mektebi Sultani.
He, içinden mi?
Üçüncüden. Mektebi üçüncü sınıftan bıraktık, geldik.
Mektebi Sultani'nin 3. sınıf öğrencileri okulu bırakıp cephe yolunu tutmuştu. Yüreğinde vatan sevgisiyle harbe koşan bu vatansever çocukların hepsi şehit olunca Mektebi Sultani bir dönem mezun vermedi.
Hakkını helal et mektepli ağam. Mektup buradadır. Ben şehit olursam mektubu anama postalarsınız. Ha, tam buradan vurulursam mektup da heba olursa sen yenisini yazarsın zaten. Benim ağzımdan yazarsın. Gerçi ben söylemesem sen daha güzelini yazıyorsun. Senin dilin şehirli dili. İyi gelir garip anama.
Merak etme kınalım. Helal olsun.
Ha bu nişanlımın çevresidir.
Senin de çevren bayağı genişmiş be uşağım.
Bana bak, zevzeklik etme la böyle zamanda. Şş, diyeceğim odur ki ben ölürsem eğer kefen mefen aramayın. Ha bunun üstümü örtün yeter bana.
Uşağım eğer ben senden önce şehit düşersem beni gömmekle uğraşmayın. Boğazın sularına salıverin beni. Belki alır götürürler beni Ege'min, İzmir'in açıklarına. Kordonun sularıyla yıkanır cenazem belki.
Beri bak Adanalı. Ben hepinizden önce şehit olursam benim üzerime bayrak örtün.
Senin cüsseni örtecek bayrağı nereden bulacağız ha? Bir sancağımız var. O da Kefere'nin mevzilerinde dalgalanacak inşallah.
İnşallah.
Hakkınızı helal edin kumandanım.
Helal olsun. Şayet şehit olursam bunu hemşireme teslim edersin Yusuf Efendi.
Hastanedeki hemşireye mi?
Hayır, bacıma. İstanbul'daki hemşireme.
Baş üstüne kumandanım. O vakit benim de sizden bir ricam var. Eğer şehit olursam bu mektubu hastanedeki hemşireye ulaştırır mısınız kumandanım?
Beri bakın ağalar. Kimim kimsem yoktur. Ardımdan bir Fatiha'yı esirgemeyin.
Ne demek kimim kimsem yoktur? Hepimiz kardeş değil miyiz burada? Kan kardeşiyiz, can kardeşiyiz.
Canım ciğerim. Eğer ben şehit olursam benim anam babam senin anan baban sayılır. Basarlar bağırlarına, merak etme.
Kardeşlerim, vatanın dört bucağından imdada yetişen ey ehli vatan!
Sizler bir tarih başlatmaktasınız. Hür bir milletin Kurtuluş Destanı'nın ön sözünü yazmaktasınız. Vakit tamamdır. Hakkınızı helal edin. Helal olsun.